Sözcü yazarı Yılmaz Özdil, Türkiye'yi sarsarak hafızalara kazınan olayların dosyalarına gizlilik kararı verilmesini eleştirdi. Özdil, Süleymancılara ait yurtta çıkan yangından, karakolda ölen vatandaşa, Ensar Vakfı'ndaki çocuk istismarından kripto para dolandırıcılığı yaptığı iddia edilen Thodex kurucusuna, kadın cinayetlerinden ticari sır denilerek açıklanmayan şirketlere kadar hepsini tek tek yazdı. Özdil'in bugünkü yazısı şöyle. Çiftlik Bank dümeniyle sayın ahalimizden 1 milyar lira tokatlayan Tosun'un soruşturma dosyasına gizlilik kararı verildi. Dolandırmak aleni, yargılanmak gizli. Çünkü bu ülkede dolandırıcılık ayıp değildir, yakalanmak ayıptır. O yüzden gizliyorlar. Mesela internetten kripto para satarak 2 milyar dolarla yurt dışına kaçan arkadaşın soruşturma dosyasına da gizlilik kararı verildi. İhtiyaç sahibi engelli yurttaşlara alt tarafı bir tekerlekli sandalye almak için bağış kampanyası düzenlemeye kalk. 80 yerden izin alman gerekir. 90 tane evrak isterler. Devletten izinsiz bir kuruş bile toplayamazsın. 70 tane müfettişle incelerler. E şimdi bu arkadaş 2 milyar doları şakır şakır toplarken hiç soran olmamış mı diye sormak istiyoruz. Soramıyoruz. İşin orası gizli. Seksi kıyafetler giydirilmiş mankenlerle reklam yapması, çekilişle Porsche hediye etmesi, sayın medyamız tarafından kendisiyle röportaj üstüne röportaj yapılarak parlatılması, finansal deha olarak manşetlere taşınması, örnek iş adamı olarak tanıtılması, televizyonlardaki ekonomi programlarına sponsor olması, ikametgah adresi bile istenmeden herhangi bir kanuna tabi olmadan internetten para toplaması serbest, soruşturmayı sormamız yasak. İstanbul'da Birol Yıldırım isimli vatandaş bir polis memuruyla tartışan ve gözaltına alınan arkadaşının akıbetini öğrenmek için Esenyurt karakoluna gitti. Karakolda öldü. Vücudunda ağır şekilde dövüldüğünü gösteren izler vardı. Burnu kırılmıştı, suratı ezilmişti. Soruşturma dosyasına gizlilik kararı verildi. Normalde bir vatandaşın nasıl öldürüldüğünü tespit etmek, öldüreni yakalamak polisin görevi. Ama vatandaş karakolda öldürüldüyse polisin görevi nasıl öldürüldüğünü soranları yakalamak oluyor. Diyarbakır Barosu Başkanı Tahir Elçi'yi sokak ortasındaki basın toplantısında gazetecilerin ve kameraların önünde öldürdüler. Soruşturmaya gizlilik kararı verdiler. 6 yıl geçti. Hala ifadesi alınan tek şüpheli bile yok. 6 yıldır ne yaptınız kardeşim diyorsun, gizli. Ensar Vakfı ile İmam Hatip Mezunları Derneği'nin yurdunda 10 yaşındaki gariban oğlan çocuklarına 3 yıl boyunca tecavüz edildiği ortaya çıkınca ilk iş ne yapıldı? Yayın yasağı getirildi. Çocuklara tecavüz eden sapıkların ismini bile yazmak yasaktır bu ülkede. Tecavüz edilerek öldürülen çocukların adını soyadını açık açık yazabilirsin. Tecavüze uğrayan çocukların ailesini, evini açık açık gösterebilirsin. Ama sapığın adını soyadını baş harfleriyle kodlayarak yazmak zorundasın. Ki sapığın kişilik hakları zedelenmesin. Ki sayın sapık toplum içinde rencide olmasın.
12 yaşındaki kız çocuklarını imam nikahıyla dedesi yaşındaki sapıkların koynuna sokarlar. Sapıklar kanunlarımıza uymadığı için kanunlarımızı sapıklara uydurarak af çıkarırlar. Süleymancılara ait tarikat yurdunda yoksul ailelerin çaresiz kız çocukları diri diri yanarak can verdi. Yayın yasağı getirildi. Edirne'den İstanbul'a giden tren devrildi. 25 insanımız hayatını kaybetti. Rayların çamaşır ipi gibi havada asılı durduğu, altında toprak bile olmadığı ortaya çıktı. Rayları kontrol etmesi gerekenleri işten attıkları ortaya çıktı. Bir ay önce yapılması gereken bakım onarım ihalesini iptal ettikleri ortaya çıktı. Yayın yasağı getirildi. Kadınlar erkekler tarafından katlediliyor, suratına pompalı tüfekle vuruluyor, bıçakla 35 yerinden delik deşik ediliyor, testereyle gırtlağı kesiliyor, benzinle yakılıp kuyuya atılıyor, yayın yasağı getiriliyor. Dünya hukuk tarihinde örneği görülmemiş bir kararla, Rıza Sarraf'ın talebiyle Rıza Sarraf'a yönelik eleştiri yapmaya yayın yasağı getirildi bu ülkede. TBMM'de soru önergeleri veriliyor. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün, Avrasya Tüneli'nin müteahhitlerine kaç araçlık geçiş garantisi verildi? Kaç adet aşıyı kaç paradan ithal ettik? Şehir hastanelerinin maliyeti nedir? Şehit aileleri için toplanan paralar nerede? Kaz Dağları'nda altın arayan Kanadalı şirketle nasıl bir sözleşme yaptınız? Cevap, ticari sırdır. Gizlilik kararı gereği açıklayamayız. Çünkü bu ülkede bu milleti dolandırmak, soymak, ırzına geçmek, katletmek filan ayıp değildir. Yakalanmak ayıptır. Yakalanmak ve mecburen yargılanmak suretiyle sayın devlet büyüklerimizi zor durumda bırakmak ayıptır.